Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir kurabiye yapacağız. Hem malzemesi az hem de gerçekten böyle ağızda dağılan böyle muhteşem bir tahinli kurabiye tarifim var. Bunun için öncelikle sıvıları birleştiriyorum. Şöyle tahinimi aldım. Bir saniye, cevizimi unutmuşum. Hemen cevizimi de alıp geliyorum. Malzemeleri sayayım. Bir çay bardağı tahinim var. Onu bu şekilde ekledim. Ardından bir çay bardağı kadar sıvı yağım var. Onu da ekliyorum. Bu tarifte tereyağı yok. Ardından cevizini ilave ediyorum. Ekledikten sonra pudra şekerimizi ekliyoruz. Şekerini ekledikten sonra kabartma tozunu, ben tüm bir paketi kullanmayacağım. Çünkü bu yarım ölçek. Siz istediğiniz kadar ölçeği büyütebilirsiniz. Bir su bardağına bir su bardağı da yapabilirsiniz. 2 su bardağına 2 su bardağı da, nasıl arzu ederseniz, gelen misafir sayınıza göre. Mesela bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı sıvı yağ şeklinde yaparsanız bu tam ölçüdür. Bunu çoğaltıp iki ölçü de yapabilirsiniz. 2 su bardağı ceviz, 2 su bardağı pudra şekeri şeklinde de yapabilirsiniz. Tüketim miktarınıza göre yani. Şimdi 2 su bardağı unumu aldım ben. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Ne kadar alacağını hep beraber göreceğiz. İyice yoğuracağım şimdi. Bunu da ekliyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Kontrollü bir şekilde. 2 su bardağı un tam geldi. Şimdi bu boyut bir borcamım var. Onu böyle sıvı yağla bir tabanını yağlayacağım. Fırınımı açtım bu etapta. Biraz ısınması gerekiyor fırının. Bu şekilde ceviz büyüklüğünce alıyorum. Elimde yuvarlıyorum.
Gerçekten bu tarif vazgeçilmeziniz olabilir. Kahvenin yanına çok yakışan bir tarif. Kahveye böyle misafirleriniz geliyorsa hemen yapabileceğiniz çok pratik ve malzemesi az olan bir tarif. Evet arkadaşlar, kurabiyem pişti. Şöyle bir tane sizin için bakın nasıl dağılıyor. Biz de bunu ağızda böyle yerken, şu an çok sıcak, elime alamıyorum. Böyle alırken bile dağılıyor. Bu şekilde biraz bekletin. Gerçekten muhteşem oluyor tadı. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.